Merhaba arkadaşlar. Vodafone'un diğer operatörlerden hattını Vodafone'a taşıyan müşterilerine ve yeni abonelik yapan müşterilerine sunmuş olduğu 50 TL'ye varan market alışveriş çeki ve tam 6 GB ve Ramazan servisli dijital bereket paketini hediye ettikleriyle alakalı bir kampanya bulunmaktadır. Bu kampanyaya dahil olabilmek için hattını yeni red tarifeleri, akıl küpü tarifeleri, konuştuğunca internet tarifeleri ve free zone tarifeleri paketlerinden herhangi birine taşımaları halinde 50 TL'ye varan bir hediye çeki sunulmaktadır. Bu hediye çekini alabilmek için öncelikli olarak tüketicilerin yapması gereken işlemler: Vodafone Yanımda uygulamasını akıllı telefonlarına indirip ek paket al sayfası içerisinde hediye dijital bereket paketini alıp daha sonrasında kendisine onay mesajı geldikten sonra tekrar Vodafone Yanımda uygulaması içerisinde yer alan Bana Ne Var isimli menüdeki kampanyalar içerisinde A101 hediye çekinde kampanyaya katılın linkini tıkladıktan sonra çıkan kampanya şifresini A101 kasasındaki çalışan personele vermeleri halinde bu kampanyadan faydalanabilmektedirler. Konu ile ilgili olarak daha öncesinde Vodafone Çağrı Merkezi'ndeki arkadaşlar ile bu paket hakkında defalarca kampanyaya nasıl katılacağına yönelik bilgi almak istediğimde maalesef arkadaşların konu ile ilgili bilgi sahibi olmadıklarından dolayı bu konuda bir video çekme gereği hissettim ve bu kampanyadan faydalanmak isteyen arkadaşlara yararlı olacağını düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.